Dostlarım merhabalar. Aydın'dan en derin sevgi ve saygı hürmetlerimi sunuyorum. Değerli dostlarım, sizlere bugün E5 karayoluna cepheli olarak bir arsa göstereceğim. Değerli arkadaşlar, burası 16.500 metrekare, yani 16,5 dönüm. Karayoluna sıfır bölünmüş, doğuya batıya bağlayan karayolu değerli arkadaşlar burası. Görmüş olduğunuz gibi burası E5 karayolu. Hemen yakınlarında benzin istasyonları, restoranlar, fabrikalar, her şey mevcut değerli arkadaşlar. Arsamız köşe parsel. Burası içeri giren kadastro yolu değerli arkadaşlar. Diğer ucu ilerideki cevizin olduğu yer. Değerli dostlarım, ileride ceviz ağacı göreceksiniz. Otobüslerin gelmiş olduğu yere kadar cephe arkadaşlar. Cephesi oldukça geniş. 80 metrekarenin üzerinde cephesi var arkadaşlar. İçerisi portakal ağacı. Buraya fabrika yapabilirsiniz, işletme yapabilirsiniz, benzin istasyonu yapabilirsiniz. Yerleşim alanı kurabilirsiniz. Hayvan çiftliği yapabilirsiniz değerli dostlarım. Güzel bir ticarethane. Değerli arkadaşlar, hep birlikte bahçemizi köşe parselden giriş yapalım değerli arkadaşlar. Burası cephe. Evet değerli dostlarım, bu kadastro yolu tarlamızın, bahçemizin, arsamızın sonuna kadar giriyor. Burası karayoluna olan cephe değerli dostlarım. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi portakal ağaçları mevcut. Bu şekilde alacaksınız değerli arkadaşlar. İçerisi görmüş olduğunuz gibi komple portakal ağacı. Değerli dostlarım, sizleri çok güzel bir şey aydınlatmak istiyorum. Düzgünce, dürüstçe. Bu bölgede karayoluna sıfır olan böyle yerler dönümü 2 milyonun üzerinde. Bakın bunu net olarak konuşuyorum. Bu bölgeden beni birçok gayrimenkul geliyor.
Ticarette yemin olmaz. Bunu Allah için söylüyorum. Dönüm fiyatları 2 milyonun üzerinde ve hisseli tapular. Burada hisse misse asla yok. Tek tapu olarak 16,5 dönüm müstakil bir yer alıyorsunuz. Dönümü değerli dostlarım buranın bugün fiyatıyla 1 milyon. Bak 1 milyon biraz da ikram edeceğiz. Değerli dostlarım 16,5 dönüm burası. Görmüş olduğunuz gibi yarısı böyle portakal bahçesi. Buraya hayvan çiftliği kurabilirsiniz. Her türlü ticari işlere uygun. Bu karayolu komple komşuları olmak üzere komple karayolu ticari alan. Hemen 50 metre mesafemizde benzin istasyonları, restoranlar, AVM'ler, alışveriş merkezleri her şey mevcut. Bulunduğumuz yerde elektrik var, su var. Karayoluna sıfır cephe. Şöyle sizlere cephesini göstereceğim değerli dostlarım. Şuradan bir portakal koparayım. Değerli arkadaşlar şöyle cephesini gidiyorum. Dümdüz yer değerli arkadaşlar. Evet. Burası karayoluna cephe. Değerli arkadaşlar. Yarısı burası yonca tarlası arkadaşlar. Daha önce bu bölgeler zepse dikiliyordu. Yarısı narinci bahçesi. Zaten burası içindeki narincinin geliri 5 nüfuslu bir aile yıllık olarak gelirini karşılayabilecek bir yer değerli dostlarım. Bakın elektrik direklerini görüyorsunuz. Sanayi elektrik de var. Bu yüksek gerilim değil değerli dostlarım. Buradan elektrik çok rahat alabileceğiniz bir yer. İşte bu ceviz ağacın olan yere kadar burası cephe. Yola sıfır cephe arkadaşlar. Dönümü 1 milyon. Bir günde tapunuza alabileceğiniz bir yer. Satış yetkisi bende değerli dostlarım. Gel oğlum kamera getir şuradan. Karayolunu tekrar göster. Evet değerli dostlarım. Arsamızın cephesi buradan başlıyor. Şöyle geç oğlum. Öbür cephesini göster. Biraz önceki giriş yapmış olduğumuz yer. Ölçmedim ama 90-100 metre cephesi var arkadaşlar. Harika bir işletme kurabileceğiniz yer. Değerli dostlarım buradan 4500 metre kapalı alan yapabiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum. 4500 yani 4,5 dönüm kapalı alan yapabiliyorsunuz. Hayvan çiftliği mi yaparsınız? Fabrika mı kurarsınız? Ticari işletmeye uygun bir yer.
Burası Aydın Ankara yolu üzeri. Bağlı olduğumuz yer Kuyucak. İnsanların kültür seviyesinin yüksek olan en zengin bölgelerinden birisi. Nazilli'mizin yan tarafı arkadaşlar. Evet, Nazilli yan tarafı. Nazilli'den aramız tam bulunduğumuz yerden değerli dostlarım 8 dakika mesafe. Bu yol boyu komple drone görüntülerini mutlaka izleyiniz. Komple ticari alan değerli arkadaşlar. Burada evler de var. Müstakil olarak AVM'ler var. Ne isterseniz tamamıyla ihtiyacımızı giderebilecek şu benzin istasyonu yanında olduğu yerden her şey var. Bakın dostlarım, yerleşim alanı içerisi burası. Öyle dağ başı değil, dümdüz kocaman bir arazi değerli arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, ta arkadaki büyük ağaç sınırın içerisinde. Evet, o gördüğümüz ceviz ağacı bahçemizin içerisinde, o kamışların yarısı içerisinde arkadaşlar. Tek tapu bakın, tek tapu bir parselden oluşan 16,5 dönüm yer, dönümü 1 milyon. Bunu bütün yaşım, başım, hürmetim üzerine konuşuyorum. Burada böyle yerler, hisseli tapular 2 milyonun üzerinde arkadaşlar. Burası aciliyetten namusum ve şerefim üzerine konuşuyorum. Tam yarı fiyatına güzel bir yatırım, parası olan için. Bakın, parası olan için çok para değil. 16,5 milyon bugün ne alabiliyoruz değerli arkadaşlar? Bir müstakil ev dahi alamıyoruz. Bunu doğru konuşalım. Bir müstakil villa 16,5 milyon alamıyoruz. Burası bir Nazilli'de 3+1 daire fiyatına. Değerli dostlarım, evet yanlış anlamaz. Bugün Nazilli Zafer Mahallesi'nde 3+1 dairenin fiyatları burası. Böyle yani. Bu fiyata. Evet. Şöyle bahçemizi, arsamızı gezelim. 4500 metre kapalı alan yapabiliyorsunuz. Dünyanın en güzel doğru yatırımı burası değerli dostlarım. Bakın içerisinde 250-300 civarı portakal ağacı var. Değerli dostlarım, yarısı zepse tarlası, yarısı portakal bahçesi. Washington portakal. Böyle devam ediyor değerli dostlarım. Bakın portakal bahçeleri için ben girmedim. Buradan yürümesi rahat diye.
Evet değerli dostlarım, bu ceviz ağacının olduğu yere geldik. Ceviz ağacının, bu kamışların olduğu yer sınır. Cephesi, derinliği mükemmel ötesi, girinti, çıkıntı, yamukluk asla parselde yok. Evet değerli dostlarım. Ne dedim? 4500 metre kapalı alan, yapabileceğiniz bir işletme, fabrika, güzel bir yatırım, tam tamına yarı fiyatına. Bunu namusum üzerine konuşuyorum, yarı fiyatına. Ne dedim? Birçok yeri geldi. 3-5 tane geneli hisseli tapu 2 milyon, 2,5 milyon dönümünü istiyorlar değerli dostlarım. Yüksel abiniz bulur ise Aydın'ın en nezih, en doğru, en uygun yerleri iddialıyım bendedir değerli dostlarım. Benden bulduğunuz, izlediğinizi sahibi.com'a girin. Benden daha ucuz çekmiş olduğum yerleri bulursanız ben bu mesleği bırakacağıma söz veriyorum bakın. Bak söz veriyorum, bu mesleği bırakırım. En uygun yerler, en doğru yerler bendedir. Şimdi bahçemizi hep birlikte, burası yarısı zamanın zepse tarlası, şu anda yonca tarlası arkadaşlar. Cephelerini gösterdiğim derinliğine, enine, boyuna her şeye uygun. Yarısı da narinci bahçesi. Burada isterseniz yaz, kış yaşayın, işletme kurun, fabrika kurun. Her şeye uygun ticari imarlı müstakil evinizi yapın değerli dostlarım. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, torunlarımızı en büyük miras yapabileceğimiz, koyabileceğimiz bir yer. Bakın bunu net olarak konuşuyorum. Bu fiyatlara kıyı Ege'de, Ege bölgesinin iç kesimlerinde dahi bu fiyatlara böyle karayoluna, böyle verimli, böyle güzel topraklı bir yerler bulamayız. Elektriğin, suyunun olduğunu söyledim. Bahçemiz içinde bir kısım gezerim değerli arkadaşlar. Her yer portakal görmüş olduğunuz gibi. Oğlum şöyle bir göster. Bakın arkadaşlar. Orman gibi meyve her yer. İçinde gezemiyorum. 5 kişiye yıllık olarak hiçbir geliri olmayan bir yer. Buraya aldığımız zaman buraya yarıcıya veririm. %50, %50. Alan kişi sürümünü yapar, suyunu verir, ilacını verir. Bunda hiçbir kuşkunuz olmasın. Ben zaten aile olarak bu bölgede oturuyoruz. Biz de her zaman için yeri takip ederiz. Bizim bölgede yolsuzluk, hırsızlık olmaz. Bu bölgenin insanları ne dedim? Zengin insanlar. Geliri yüksek olan yer, zengin olan yerde hırsızlık, yolsuzluk olmaz değerli dostlarım.
Bakın arkası giriyor. Havadan da çizimini yapacağız değerli dostlarım. Tapuda girinti çıkıntı asla yok. Adam gibi bir yer değerli dostlarım burası. Evet değerli arkadaşlar, burası kadastro resmi yol 12 metre genişliğinde. Arsamız üst kısma kadar gidiyor. Düzgün bir parseli var. Kuşadası bulunduğumuz yerden değerli dostlarım 50 dakika otoyoldan. Hemen yanımızda karşı tarafımızda İstanbul'u bağlayan otoyol mevcut. E5 karayolunu gördük. Zaten E5 karayoluna sıfır bir cephe. Nazilli 8 dakika. Değerli dostlarım, ben Nazilli'de oturuyorum. Orada da yerlerimiz var. 8 dakika mesafe. Buraya dileyen kişi ortak tapu yapabilirim. Bakın bir ortak, iki ortak, üç ortak, dört ortak buraya resmi olarak tapu yapabilirim. Hiç endişeniz, kuşkunuz olmasın. Değerli dostlarım, harika bir yatırım. Bakın bugün fiyatı buranın yarı fiyatına, burada böyle bir yer şu anda, bunu asil olarak söylüyorum, 2 milyon bulamayız arkadaşlar. Burası 1 milyon dönümü. Elektriği, suyu mevcut. Aynı zamanda köşe parsel. Bu da bir artı değerli dostlarım. Ne dedim? Fabrikaya uygun. Ticari işleri bir tümüne uygun. Otel mi yaparsınız? Restoran mı kurarsınız? Fabrika mı kurarsınız? Tekstil fabrikası mı kurarsınız? Her şeye uygun. Hayvan çiftliği mi kurarsınız? Müstakil ev mi yaparsınız? Her şeye uygun. Yarı fiyatına. Evet, paramız bizim altında, dövizde kalacak. Burası geçici bir fiyat arkadaşlar. Bir günde tapusunu devir ederim. Müstakil tapu. Evet, bir kısım göstereceğim sizleri. Videomu sonlandıracağım değerli dostlarım. Bakın aracımızdan geldik buraya kadar. Evet değerli dostlarım, yerimizi gördük. İçerisinde 300 civarı böylece Washington portakalı var. Bunu anlattım. Köşe parsel. 90-100 metre ana yola cephe. Burası harika ötesi bir arsa. Ticari imarlı, ister müstakil ev yaparsınız keyfinize göre. Yatırım olan alan kişi alırken %100 karlı. Bakın bunu net söylüyorum bak. Parası olan, bütçesi olan kişi %100 karlı. Burada sadece şöyle bir takas olabiliyor.
Yeni aracınız olursa takas var. Aldığımız araç elden çıkarabilecek şekilde makul fiyatlı olmak şartıyla, binici fiyatı değil, bir tık aşağısı, galerici fiyatı da değil. Yeni model aracınız olursa bir araç takas yapabiliriz değerli dostlarım. Bakın bir araç 2023-2025 model gibi bir aracınız olursa piyasa fiyatını bakarız. Binicinin bir tık altında, galericinin bir tık üstünde alırız. Diğer türlü takas makas yok. Tek tapu, müstakil parsel. Dilediğiniz kadar hisseli tapu resmi olarak sizlere devredebilirim. Bu yeri kaçırmayın. Acele edin. Benimle iletişime geçin. Yurt dışından WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yurt dışından telefonlara ulaşabilirsiniz. Detaylı daha geniş bilgi için sizleri yardımcı olurum. Değerli dostlarım, beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Aydın'dan en derin sevgi ve saygı selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Herkesin bütçesine göre bende gayrimenkul bulunur. Allah'a emanet olun, mutlu kalın, sevgiyle kalın değerli dostlarım. Dostlarım merhaba.
Sonra topla sonra ya. Sonra topla sonra. Sal sal sal. Sal sal. Sonra topla sonra ya. Sonra topla sonra. Sal sal sal.